Ben geldim.
Hoş geldin.
Elektrikler de gelmiş. Baba! Ne oldu? Ne oldu yüzüne?
Hiçbir fikrim yok, anlatmıyor.
Nasıl ya? Ne oldu?
Bir şey yok kızım. Adamlar dağıldılar dükkanı işte öyle. Durup dururken.
Niye?
Bilmiyorum kızım, bilmiyorum.
Ya öyle şey olur mu canım? Kim ki bunlar? Tanıyor musun sen?
Yok kızım, nereden tanıyacağım? Tanımıyorum, vallahi tanımıyorum ya.
Para falan mı istediler? Niye yaptılar böyle bir şey?
Bilmem. Söylemediler. Öyle işte geldiler, it kopuk.
Polis. Gittiniz değil mi polise?
Yok kızım, yok. Karakollarda sürünmeye gerek yok şimdi.
Aa, olur mu öyle şey ya? Dağ başında mı yaşıyoruz? Kalk Berna, gidiyoruz polise baba. Hadi.
Gitmeyelim kızım şimdi, gece gece tadımız kaçmasın.
Baba.
Kaçsın baba, kaçsın. Hayır yani biz Denyoları Koruma Derneği miyiz? Hadi.
Hadi baba yürü.
Gidemeyiz.
Neden?
Ee, kızmak yok ama.
Söyle baba.
Ben aslında o adamları tanıyorum ama yani biraz tanıyorum. Bir bahis işi olmuştu da yani işte öyle.
Al işte. Al işte yine bir Ayhan Özcan klasiği. Buyur.
Evet kızım. Haklısın. Yine bir Ayhan Özcan klasiğiyle karşınızdayım. Ama ne yapayım kızım işte. Söyleyemedim. Utandım.
Utandın mı? Ya senin utanman var mı ki baba?
Berna.
Galiba yok kızım. Haklısın yani. Eğer olsaydı böyle olmazdı. Ben size yük oluyorum. Doğru söylüyorsun. Ama gerçekten tek istediğim şey yani sizin iyiliğiniz ve güzelliğiniz, her şey güzel olsun istiyorum ama olmadı, yapamıyorum, beceremedim yani. Bu sefer de olmadı.
Olmuyor işte çünkü hep aynı hikaye. İyi olsun diye, güzel olsun diyeymiş. Ya bu güzel bir şey mi şimdi, iyi bir şey mi ya? Ben mi yanlış görüyorum abla?
Tamam ya.
Tamam ne tamam ya, ne tamam? Ya bak baba, sen faturanın parasını gider kumar oynarsan bu elektriği keserler, duydun mu? Sonra da gidip kumar oynarsan da adamların borcunu vermezsen gelir o kafanı patlatırlar ya. Anlamıyor musun bunu? Basmıyor mu kafan?
Aa yeter.
Ya yetmez abla, yetmez. Babama yetmez. Adam bahis dedim mi cozutuyor, sen görmüyor musun ya?
Sus. Kalk al o poşetleri hadi götür mutfağa. Yürü karnımız acıktı yemek yiyelim bir şeyler hazırla. Onları da koy, dolaba mı koyuyorsun ne yapıyorsun? Hadi kalk. Kalk Berna. Hadi.
Ben pilav getirmiştim ama.
Allah'ım her akşam pilav, her akşam pilav. Yemin ederim içimde artık pilav ağacı çıkacak ya.
Çok kızdın mı?
Kızdım. Kızdım evet. Ama ne yapalım? Olan olmuş. Ne kadar borcun?
Bu kaçıncı lan? Bizi mi kekliyorsun?
Yok vallahi billahi bak bu hafta vereceğim, yemin ediyorum ya.
Bırak lan bunu. iki yüz elli bin. Duydun mu? Tam iki yüz elli bin ödeyeceksin bize. Ödemezsen eğer evini de alırız, dükkanını da alırız.
Tamam.
Akıllı ol.
yirmi beş bin.
Tamam. Hallederim ben.
Nasıl ödeyeceksin kızım? Senin de paran yok ki.
Ben avans çekerim, kredi çekerim. Ne bileyim buluruz bir şey, tamam. Üzülme, üzülme tamam.
Babam üzülmesin diye hep biz üzülüyoruz abla. O ne olacak peki?
Sen var ya.
Neyse ya ben aç değilim, tokum. Afiyet olsun size.
Pilav güzel olmuştu ama. En azından bir tane şeyi güzel yapabiliyorum.
Geçti mi sinirin? İyi misin?
Geçmesen olacak ki. Babam için vız geliyor, tırıs gidiyor zaten.
Üzülüyor ama.
Ay yazık. Canım çok mağdur adam. Kıyamam. Aman tamam vallahi babamdan bahsetmeyelim. Benim babamdan her konuştuğumuzda böyle bir cinlerim iyice bir tepeme çıkıyor çünkü.
Ay tamam tamam.
Sen ne yaptın hocam anlat. Nasıldı bugün?
Yani garip bir gündü.
Oo. Vukuata gel. Dökül hocam ne oldu anlat bakayım.
Onur Beyoğlu'nun yeğeni benim sınıfıma verildi.
Hı.
Ama bu da böyle okulu çok büyük bir olay oldu yani.
Ya kızım ben sana demedim mi? Hayır sen fark edilmeyecek bir insan mısın? Al işte bak müdür de fark etmiş seni.
Yani şimdi Onur da böyle e, ben Zeynep tanıyorum falan deyince daha da bir...
Onur diyorsun. Tanıyor manıyor. Ne oluyor? Bir samimi olunmuş.
Yok canım öyle koridorda karşılaştık bir beş dakika konuştuk konuşmadık. O kadar bir şey.
Fakat o da yetmiş.
Yani çok tatlı, çok nazik böyle çok kibar bir adam yani Onur Beyoğlu. Ay beni vakıftan hatırladı.
E yani. Hayır bir zahmet hatırlasın. Ömrünü vakfettin kızım sen onların vakfına.
Ne alakası var ya? Ne alakası var yani? Bir sürü insan çalışıyor canım orada. Bir tek ben çalışmıyorum sonuçta.
Ay ne bileyim. Parasız çalışan bir tek sen varsın diye öyle söyledim.
Ay Berna ya.
Öf tamam, tamam hiçbir şey söylemiyorum. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bana da malum burs verdiler değil mi? Hiçbir şey söylemiyorum. Ee, yarın vakfın yemeği var.
Ne?
Onur Başkan da gelecek.
Evet, o da gelecek.
O zaman yine konuşursunuz. Belki bu sefer uzun uzun.
Pislik. Ay ben de dinliyorum burada ciddi ciddi bir şey diyor diye. Yani öyle mi diyorum ben, terbiyesiz ya.